Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan iki bin yirmi üç iki bin dört eğitim öğretim yılı altıncı sınıf Fen Bilimleri ikinci dönem birinci yazılısı bir nolu senaryo ile karşınızdayım. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz çok sevinirim. İlk sorumuz, bir öğretmen yaptığı deneyde K L M N maddeleri ile ilgili aşağıda verilen tabloyu oluşturmuş. Tablodaki maddelerin yoğunluklarını hesaplayınız demiş. Evet arkadaşlar, tablomuzda maddenin kütlesi ve hacmi verilmiş. Hatırlarsanız yoğunluğun formülü neydi? Hemen yazalım. Yoğunluk eşittir arkadaşlar kütle bölü hacim. Yani bir maddenin kütlesini hacimine böldüğümüzde arkadaşlar yoğunluğunu buluyorduk. O zaman arkadaşlar K maddesi için konuşacak olursak K maddesinin kütlesi yirmi, hacmi on, yirmi bölü ondan yoğunluğunu arkadaşlar iki gram bölü santimetre küp bulurum. L maddesi için kütlesi on, hacmi beş, on bölü beş eşittir yoğunluğu iki gram bölü santimetre küp. M maddesi için seksen bölü yirmi arkadaşlar, seksen bölü yirmi eşittir dört gram bölü santimetre küp. N maddesi için kütlesi otuz, hacmi on, otuz bölü on arkadaşlar eşittir üç gram bölü santimetre küptür. Bu maddelerden hangileri aynı tür olabilir? Nedenini açıklayınız diyor. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki maddeler için ayırt edici özellikleri yoğunluk. Yani her maddeye özeldir. Eğer maddemiz safsa arkadaşlar. O yüzden yoğunluğu aynı olan K ve L maddeleri var değil mi? Açıklamamızı şöyle yazabiliriz. Hemen aşağıya doğru kaydırayım sayfamı. K ve L aynı tür olabilir. Hemen yazalım. K ve L aynı tür olabilir. Çünkü yoğunlukları aynı. Saf maddeler için yoğunluk ayırt edici özelliktir arkadaşlar. Yani eğer bu maddelerimiz safsa yoğunlukları aynı olduğu için bu maddeler aynıdır diyebiliriz. Her ikisinin yoğunluğu da iki bulduk. Hemen ikinci sorum ile devam ediyorum.
A ve B maddelerinin bir sıvı içindeki konumları aşağıda verilmiştir. Buna göre arkadaşlar iki tane sorumuz var. A ve B maddelerinin kütleleri eşitse bu maddelerin hacimleri arasındaki ilişkiyi açıklayınız demiş. Evet arkadaşlar, baktığımız zaman A maddesi batmış, B maddesi yüzüyor. Yani arkadaşlar şöyle diyebiliriz. A'nın yoğunluğu, yoğunluğu D ile gösteriyorduk. A'nın yoğunluğu büyüktür B'nin yoğunluğundan. Ve aynı açıklamasını yazalım. A'nın yoğunluğu büyüktür B'nin yoğunluğundan arkadaşlar. A ve B maddelerinin kütleleri eşitse arkadaşlar, o zaman yani kütle aynı diyor. Şöyle diyeceğiz. Kütleleri aynı ise aynı ise arkadaşlar hacmi az olanın yoğunluğu daha fazladır. Hacmi az olanın yoğunluğu daha fazla olur. Yani arkadaşlar yoğunluk kütle bölü hacim olduğu için eğer hangi maddenin yoğunluğu fazlaysa, kütleleri aynı ise eğer hacmi az olanın yoğunluğu daha fazla bulunur. O yüzden arkadaşlar yoğunluğu hangisi daha fazla dedik? A maddesi daha fazla. Hacmi demek ki A'nın daha az arkadaşlar. Yani şöyle diyelim. B'nin hacmi büyüktür A'nın hacminden. Arkadaşlar şöyle de yapabiliriz. Şöyle örnek vereyim. Mesela dedik ki sayısal olarak örnek verelim bu sorunun daha iyi anlaşılması için. Mesela A maddemizin yoğunluğu, A'nın yoğunluğu arkadaşlar beş diyelim. B'nin yoğunluğuna da üç diyelim. Kütlelerini aynı düşünüyorum. Mesela A'nın kütlesi on beş, B'nin kütlesi de on beş arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Yoğunluğu bulmak için mesela beş, A için konuşuyorum. beş eşittir on beş bölü kaç? Yani hacmini bulacağım A'nın. on beşi hangi sayıya bölersem beş bulurum sonucu arkadaşlar? üç değil mi? üç. Bakın A'nın hacmini üç. A'nın hacmi. Ya bunlar benim verdiğim sayılara göre tabii ki A'nın hacmi üç.
B için konuşacak arkadaşlar. B'nin yoğunluğuna üç dedik. üç eşittir on beş bölü kaçtır? Yani hacim. on beşi kaça bölersem üç bulurum arkadaşlar. beşe bölersem değil mi? Burada soru işaretiyle gösterilen beş. Bu da arkadaşlar kimin hacmi? B'nin hacmi. Bakın B'nin hacminin A'nın hacminden daha fazla olabileceğini sayısal olarak da ispatladık arkadaşlar. Yani bilmemiz gereken şudur. Kütleler aynıysa hacmi az olanın yoğunluğu daha fazla olur. Yani A'nın yoğunluğu B'den fazla demiştik. Demek ki A'nın hacmi B'den daha azdır arkadaşlar. B bölümüne bakacak olursam A ve B maddelerinin hacimleri eşitse bu maddelerin kütleleri arasındaki ilişki nedir diyor. Arkadaşlar yine şu bilgiyi yine not alıyorum. B'nin yoğunluğu A'dan daha az. Yani A'nın yoğunluğu B'den daha fazla yani. Bu yüzden arkadaşlar A'nın yoğunluğu B'den daha fazlaysa bu sefer arkadaşlar diyeceğiz ki yoğunluğu fazla olanın yoğunluğu fazla olanın kütlesi de fazladır arkadaşlar. Kütlesi de daha fazla olur. Eğer yoğunluk fazlaysa kütlesi de fazladır. Ancak ne zaman? Hacimleri eşitse. Yine yukarıda verdiğim arkadaşlar sayısal değerlerden böyle kullanarak bu sefer hacimleri eşitlersek arkadaşlar e, yoğunluğu fazla olanın kütlesinin daha fazla olduğunu ispatlayacağız. Yani A'nın yoğunluğu B'den fazlaydı. Yine kütle olarak da A'nın kütlesi büyüktür B'nin kütlesidir diyeceğiz. Hemen üçüncü sorum ile devam ediyorum. Tamamen dolu özdeş beherlerde bulunan ve birbiri içinde çözünmeyen K L M sıvılarına ait bilgiler verilmiştir. Bu sıvılar aynı kaba konulduğunda oluşan görüntüyü çizelim demiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar bunların kütleleri verilmiş elli gram, altmış gram, yetmiş gram. Ancak arkadaşlar bakarsanız hepsinin üçünü de hacmi aynı değil mi? Hacimleri aynı, biraz önceki soruyla benzer gibi arkadaşlar. Bunların hacimleri eşit. Hemen şöyle diyelim. Hacimler eşit. Ancak arkadaşlar ancak kütleler farklı değil mi? Ancak kütleleri farklı. Arkadaşlar buradan ne anlıyorum? Hacim eşit olmasına rağmen kütleleri birbirinden farklı. Yani birininki yetmiş gram, birininki altmış gram, birininki elli gram. Demek ki arkadaşlar biraz önce de demiştik. Yoğunluğu kütlesi fazla olanın yoğunluğu daha fazladır arkadaşlar. Daha fazla olur. Demek ki kütlesi en fazla olan M, L, K. Demek ki arkadaşlar yoğunluk olarak da yine M büyük, L büyük, K'nın yoğunluğu deriz. Ve sıralayacak olursak da arkadaşlar şöyle kabın içine koyacak olursak bunu yoğunluğu fazla olan en altta, onun bir üstünde L, en üstte de arkadaşlar yoğunluğu en az olan sıvıyı koyarız. M en altta, L, K de en üstte olur. Yine arkadaşlar biraz önceki verdiğim gibi sayısal değer vererek de bulabiliriz. Mesela üçünün hacmine de ben on dersem hacim on, hepsinde de on. Mesela K'nın hacmini, yoğunluğunu bulmak için elli bölü on, beş, altmış bölü on, altı, yetmiş bölü on, yedi. Mesela buradan da sayısal değer vererek, değer vererek bulabiliriz arkadaşlar. M büyük, L büyük, K diye. Hemen dördüncü soru ile devam ediyorum. Bir öğrenci ısı iletimi ile ilgili yaptığı deneyde köpük, metal ve porselen bardakların ilk sıcaklıklarını ölçmüş. Daha sonra bardaklara kaynamış sütten eşit miktarda koyarak bir müddet sonra bardakların yüzey sıcaklıklarını ölçüyor. Ölçüm sonuçları ile ilgili tablo oluşturmuş. Buna göre yapılan bu deneyin amacı nedir? Evet arkadaşlar ilk başta yirmi beş dereceydi. İçine kaynamış sütten döktük, bir süre bekledik ve kapların yüzey sıcaklığı bakın bununki iki derece birden arttı değil mi? iki derece arttı köpük. Metalinki arkadaşlar yirmi yedi derece arttı. Porseleninki sekiz derece arttı. Demek ki arkadaşlar ısıyı en iyi ileten içlerinde ısıyı en iyi ileten metal, en kötü iletense arkadaşlar sıcaklığı en az artan en kötü ileten köpüktür. Yani arkadaşlar içlerinde ısı yalıtımı olarak en iyi yapan köpük. Ben burada neyi anlıyorum arkadaşlar? Bu maddelerin, yani bu maddelerin neyini araştırıyorum? Bu köpük, metal ve porselenin bu maddelerin ısı iletkenliklerini karşılaştırıyorum. Amacımız bu. Isı iletkenliği birbirinden farklı üç madde kullanılmış. Bu maddelerin ısı iletkenliklerini karşılaştırıyoruz arkadaşlar. Hemen beşinci soru ile devam ediyorum.
P R S yakıt türleri ile ilgili tablo verilmiş. Tablodaki veriler incelendiğinde ekonomi ve çevre açısından seçilmesi en uygun olan yakıt hangisidir? Sebebini açıklayınız demiş. Arkadaşlar şöyle bir şey elde etmemiz gerekiyor değil mi? Mesela bir yakıt seçerken maliyeti ve atık miktarı az olmalı. Az olmalı. Üretilen enerji arkadaşlar, üretilen enerji çok olmalı değil mi? Baktığımız zaman arkadaşlar en çok enerjiyi S üretiyor değil mi? S üretiyor. Ama maliyeti de, S'nin maliyeti fazla. Oluşan atık miktarı ise orta halli. Yani enerji miktarı açısından iyi ancak maliyeti fazla ve oluşan atık miktarı bakımından orta halli. P'ye bakarsak arkadaşlar P hem en az enerji üretiyor. Bakın en az enerji üretiyor. Hem maliyeti az, iyi hoş ama oluşan atık miktarı da çok fazla. Yani P hem az enerji üretip hem de atık miktarı fazla olduğu için P'yi hiç tercih etmem. R ile S'ye baktığımda da arkadaşlar biraz önce dediğim gibi R'ye bakalım. Üretilen enerji miktarı orta halli. Maliyet orta halli. Ancak oluşan atık miktarı en az R'de. Yani R ile S'yi karşılaştırırsam arkadaşlar R'yi tercih ederim. Niye tekrar diyorum? S'deki enerji miktarı fazla ancak S'nin hem maliyeti fazla hem de atık miktarı R'ye göre yine daha fazla. R içlerinde en ideal olan arkadaşlar. Enerji üretim açısından orta halli, maliyet açısından orta halli, hem de o atık miktarı en az olan R olduğu için R'yi tercih etmek en mantıklı karar olur. Hemen altı ile devam ediyorum. Bir öğretmen sesin yayılması konusunu anlatmak için aşağıdaki düzenekleri kurup bir deney yapmış. Öğretmenin yaptığı bu deneyde sesin yayılması ile ilgili hangi sonuca ulaşılır diyor. Evet arkadaşlar, K, L, M diye üç tane düzeneğimiz var arkadaşlar. Bu düzeneklerde birinde hava var, birinde hava yok, birinde de su var arkadaşlar. Buradan neyi ispatlarız? Hemen yazalım. Arkadaşlar L'de ses yayılmayacak değil mi? Şöyle diyelim. K ve M'de maddesel ortam olduğu için olduğu için ses yayılır. Ancak arkadaşlar L'de L'de hava yok. L'de maddesel ortam olmadığı için için ses yayılmaz. Yani burada ne ispatlar arkadaşlar? Sesin yayılabilmesi için maddesel ortama ihtiyaç olduğunu ispatlar arkadaşlar bu deney sayesinde. Hemen yedinci soruya bakalım. Araçların ön ve arka tamponlarına yerleştirilen ve günümüzde birçok arabada var değil mi arkadaşlar? Araç park sensörleri yüksek titreşimli ses dalgaları yayar ve aracın bir engelle karşılaşması sonucunda e, uyarıda bulunuyor sürücüye. Buna göre araç park sensörlerinin çevredeki engelleri nasıl algıladığını açıklayınız. Evet arkadaşlar, bundaki mantık nedir? E, cihazımız şöyle diyelim. Cihaz ses dalgaları yayar. Yayar. Bu dalgalar bir engele çarpıp çarpıp geri yansır. Yansır. Ses hızı ile hesap yaparak engel ile engel ile araç arasındaki mesafeye göre uyarı verir değil mi arkadaşlar? Yaklaştı, yaklaştığımızda daha fazla ses veriyor değil mi? Böyle dıt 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 dıt, uzaklaştıysak dıt dıt. Yani bu da mesafeyi anlamamızı sağlıyor arkadaşlar. Hatta kimisi direkt e, dijital olarak ekranda ne kadar mesafe kaldığını gösteriyor. Burada arkadaşlar neyden faydalanıyoruz? Yani cevabımız sesin yansımasından faydalanıyor arkadaşlar. Cevabımız sesin yansıması. Uzun uzun açıklarsak da aşağıdaki gibi açıklayabiliriz. Hemen sekizinci ve son sorusu senaryomuzun hemen bakalım. Bir öğretmen farklı maddelerin tanecik yapısını domino taşları aşağıdaki gibi modellemiştir. Buna göre ses yalıtımı yapmak isteyen bir öğrenci tanecik yapısı modellenen hangisini seçerse sebebini açıklayınız demiş. Evet arkadaşlar, ses yalıtımı yapmak için sesin böyle az iletilmesi lazım değil mi? Ses yalıtımı yapmak istiyor. Arkadaşlar tanecikleri birbirine en yakın olan madde birde ses diğerlerine göre daha iyi yayılır. ikide biraz daha az, üçte ise daha az. Yani şöyle diyelim. Ses yalıtımı için yalıtımı için tanecikleri arasındaki mesafe en fazla olan üç nolu madde seçilmelidir arkadaşlar. Çünkü içlerinde en iyi ileten bir nolu, daha sonra iki, en kötü ileten üç noludur. Çünkü tanecikler arası mesafe artarsa arkadaşlar ses daha yavaş iletilir, daha az iletilir. Madde birde daha hızlı, daha iyi iletilir. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah sınavdan yüz alırsınız. Hoşça kalın.